5 günde paranı 3 katına çıkarıyoruz. Gerçekten mi? Sence bu mümkün mü? Bu dolandırıcılar sosyal medyada lüks hayat yaşar gibi görünür. Rolex saat, kiralanmış Lamborghini, özel jetin yanında bir fotoğraf. Hepsi sadece kandırmak için. Sana söz verirler. Garanti kazanç. Bugün yatırım yap, yarın 2 katını kazan. İlk etapta gerçekten para kazandığını sanırsın ama bu sadece seni daha fazla yatırım yapmaya ikna etmek için. Sonra ya site kapanır ya da yatırım hesabın silinir ve dolandırıcı ortadan kaybolur. Unutma, yatırımda garanti yoktur. Eğer biri sana hemen kazanırsın diyorsa, o kişi senin paranı istiyordur. Dikkatli ol ve kandırılma. Takipte kal. Daha fazla dolandırıcılık taktiği için abone olmayı unutma.